Merhabalar. Bugün değinmek istediğim konu anal siğil tedavisi. Anal siğil tedavisinde nelere dikkat etmeliyiz? Birincisi, anal siğil sadece ismi geçtiği gibi anal bölgede lokalize olmaz. Vajenin iç kısımları, makatın iç kısımlarında, makatla penis arasında ve vajenle makat arasında, kasık bölgesinde, kasık bölgesinin lokasyonuna yakın bölgelerde bulunabilir. Aynı zamanda anal siğiller küçük, çok çeşitli şekillerde olabildiği gibi yumak veyahut da büyük bir şekilde ilerlediği zaman kitle oluşturabilecek şekilde büyümüş, üzerinde hafif nemli, kaşıntı oluşturabilen lezyonlar şeklinde de bulunabilirler. Anal siğille ilgili en önemli noktalardan bir tanesi anal siğilin lokasyonunun ve sayısının ve olabileceği bölgelerin çok iyi taranmasıdır. Anal siğil hastalığı tedavi edildiği zaman e, tedaviye dirençli olabilir veya tedavide e, sonra yüzde elliye yakın oranlarda e, tekrarlayabilir. Anal siğil hastalığının tekrarının değerlendirilmesi ve olası lezyonların tekrar gözden geçirilmesi için yakın takip, hekim kontrolü ve iyi bir tedavinin tamamlayıcı özelliklerinin bilinmesi gerekmektedir. Birincisi, şunu unutmamalıyız ki anal siğil kondomdan sadece korunması mümkün olabilen bir hastalık değildir. İkincisi, nüks için lezyonların dikkatli bir şekilde değerlendirilmesi ve etraf dokularla olan değerlendirmelerin sık sık yaptırılması kişinin kendi tedavisinin sonrasında biraz da izlemi tarafında bulunması gerektiğini bilmesi gerekmektedir. Anal siğil, evet, belki çok yüksek oranda kanser oluşturmaz ama kanseröz bir lezyon olduğu unutulmadan olası bölgelerdeki kanseröz lezyonlar yönünden, hatta ağız içinde bile olma ihtimali, boğazda olma ihtimali bile değerlendirilerek e, gerekirse hekim tarafından kontrolü esnasında e, buralarında muayene edilmesi gerekebilir. Unutmamalıyız ki e, anal siğil hastalığı özellikle anal siğil geçirmiş kimselerde, e, birden fazla ilişkide, genç yaşta başlayan ilişkilerde ve e, çeşitli pozisyonlardaki ilişkilerde ve oral ilişkilerde olma ihtimali olabilecek bir durumdur. Anal siğil hastalığının tedavisinde neler yapılır? İlk önce anal siğil hastalığında en önemli tedavilerden bir tanesi elektrokoterizasyondur. Yani yakma tedavisidir. Daha sonra dondurma tedavisi uygulanabilir. Bazı durumlarda cerrahi tedavi eklenebilir. Bütün bu tedavilere ek olarak da kremlerle tedavilerin yapıldığı unutulmamalıdır. Ama bu tedavilerin yakın izlemle, uzun süren ve inatçı bir hastalıkla mücadele edildiği unutulmamadan yapılması gerekmektedir. İyi günler diliyorum.